Yoga eğitiminin çocukların gelişimine etkisi. Yoga çocuklar için yalnızca bir fiziksel aktivite değildir. Doğru uygulandığında çocuğun bedensel, zihinsel, duygusal ve sosyal gelişimini bir bütün olarak destekler. Bu kursta yoga çalışmalarının çocuklar üzerinde nasıl etkiler yarattığını yaş grubu fark etmeksizin sade bir dille ele alacağız. Fiziksel gelişim. Yoga çocukların kaslarını, kemiklerini ve omurgasını destekler. Postür bozukluklarının önlenmesine yardımcı olur. Esneklik, denge, koordinasyon ve motor gelişimini güçlendirir. Masa başında uzun süre oturan çocuklar için omurgayı rahatlatan, dengeleyen etkiler yaratır. Zihinsel gelişim. Odaklanma süresi ve dikkat gelişir. Anda kalma becerisi desteklenir. Derslerde ve oyunlarda yavaşlayabilme, fark ederek hareket edebilme alışkanlığı kazandırır. Duygusal gelişim. Yoga sayesinde çocuklar duygularını tanımayı ve ifade etmeyi öğrenir. Kaygı, öfke, korku gibi duygularla başa çıkma yollarını deneyimler. Öz şefkat, özgüven ve kendini olduğu gibi kabul etme duygusu gelişir. Sosyal gelişim. Grup ortamında paylaşma, sırayla yapma ve empati becerileri gelişir. Yarışı olmayan bu ortamda çocuk kendini güvende hisseder. Kendi bedenine ve başkalarının alanına saygı duymayı öğrenir. Küçük bir örnek. Bir çocuk nefesini fark etmeyi öğrenirse bir sınavda daha az panik yaşayabilir. Denge pozlarında durmaya çalışan bir çocuk sırada beklerken daha sabırlı olabilir. Bu küçük gibi görünen pratikler aslında uzun vadede büyük dönüşümlerin temellerini atar.